Merhaba. Yağmur duaları ile ilgili yaptığım videoların altına daha önce de söyledim, çeşitli yorumlar yapıldı. Ciddi ciddi bana hakaret ve tehditler savuran, tehdit savuranlar oldu. Şimdi gerçi bazı arkadaşlarım, bazı e, abonelerim bu arkadaşlara yorum yazan, hakaret eden, beni tehdit eden arkadaşlara cevap vermişler ama ben buradan bir iki kelime söylemek istiyorum onlara. Şimdi arkadaşlar, yağmur duası kutsal bir eylem değildir. Niye değildir biliyor musunuz? Bir dini bir duaya indirgeyemezsiniz. Siz çevre kirlenirken, ormanlar katledilirken, şehirler betonlaşırken ses çıkarmayacaksınız. Hiçbir tepki vermeyeceksiniz. Yağmur yağmayınca Aralık ayında, Aralık ayında yağmurun şakır şakır, karın şakır şakır lapa lapa yağması gereken bir ayda, bir mevsimde yağmur yağmadı diye çıkıp Allah'tan yağmur yağması için dua ediyorsanız siz riyakarsınız, iki yüzlüsünüz. Allah bu. Allah'a kandırabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Çevre kirlenirken, ormanlar katledilirken, dediğim gibi şehirler, özellikle Bursa betonlaşırken ses etmemişsiniz, gık dememişsiniz. Sonra çıkacaksınız Diyanet kanalıyla Allah'a yalvaracaksınız, Allah'ım yağmur yağdır diye. Allah'a kandırabilecek misiniz? Hadi siz kandınız, birilerini kandırdınız. Peki Allah kanar mı? Kanmıyor nitekim. Aralık ayında biz yağmura muhtaç kalmışız. Evet, bazı yerlerde yağdı. Bursa'da beş gün sonra bugün biraz yağdı ama o doyurucu toprağı doyuracak, o kuraklığımızı giderecek, barajları dolduracak yağmur yok ortada. Uludağ'da kar bu mevsimde dört metre beş metre kar olurdu. Çıkın bakın kaç santim kar var Uludağ'da. Bu kar yazın bizim susuzluğumuzu giderecek mi? Bunları söylüyorum. Bunları söylüyorum diye beni din düşmanı, İslam düşmanı ilan ediyor ve bana hakaret ediyorlar. Hatta Facebook sayfamda paylaştığım şu karikatür yüzünden biri, tanımadığım biri giriyor, yorum yapıyor, bana hakaretler ediyor. Ne hale geldik düşünebiliyor musunuz? Başka düşüncelere, başka fikirlere asla tahammül edemiyoruz. Eleştirmek suç, eleştirmek günahmış gibi. Düşünebiliyor musunuz? Biz bunları iki bin yirmi yılı bitiyor, iki bin yirmi bir yılına gireceğiz birkaç gün sonra ve biz çağ dışı bir ortamda yaşıyoruz. İnsanların birbirlerine saygısı kalmamış. Aile ve Sosyal İşler Bakanı Zehra Zümrüt Arslan çıktı, bir konuşma yaptı mecliste ve dedi ki Türkiye'de yoksulluk artık kalmadı, yok. Yoksulluk yok. Biz de S N D kanalı olarak bu soruyu yönelttik vatandaşa. Gerçekten yoksulluk yok mu? Yoksulluk kalmadı mı Türkiye'de? İnanılmaz tepkiler, inanılmaz cevaplar aldık. Genelde Mevcut düzenin rahatsızlığından, mevcut düzenden rahatsız olan insanların tepkisi vardı ama bir de her şeye rağmen, bütün sıkıntılara, bütün sorunlara rağmen hala Erdoğan'ı, AK Parti'yi savunan vatandaşlar vardı ki onların durumu gerçekten çok vahim. Altında ayakkabısı olmayan, terlikle dolaşan bir ablamız bakın ne diyor.
Bak kış geldi, benim ayağımda bot yok.
Anladım. Son seçimde kime oy verdiniz abla?
Tayyip başkanımız.
Cumhur İttifakı'na mı? Bir yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Gene ona veririz. Abi Tayyip'i sevmiyor. Tayyip bir tane bir tane. Yabancı ülkelere bile böyle akıttı adam yardımını.
Bırak ya, git.
Boş ver, konuşma.
Abi sen Gidiyorsun bak.
Ama niye gitti? Benim var botlarım ayağımda, giymiyor.
Tabii tabii var.
Kişi kendine. Tayyip'ten yardımımı.
Tamam.
On numara beş yıldız. Onun arkasındayız her zaman.
Her zaman arkasındayız.
On tane oy var evde. On tane erkek. Onu da onun. Helali hoş olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde enteresan olaylar, enteresan tartışmalar yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Partili Muhalefet Partisi'nin temsilcisi Engin Altay bir konuşma yaptı. Vatandaşın ekmek bulamadığını, kuru ekmeğe muhtaç olduğunu, karnını kuru ekmekle doyurmaya çalıştığını söyledi ve AK Parti sıralarından Denizli Milletvekili Şahin Tin çok ilginç bir tepki verdi ve bu tepkiden sonra ortalık karıştı. Peki Şahin Tin ne dedi, bir de ona bakalım. Şöyle gelişti mevzu. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Engin Altay kürsüde millet aç, midesine kuru ekmek dışında bir şey girmiyor diye eleştiri yapan AK Parti Denizli Milletvekili Şahin Tin dalga geçercesine o zaman aç değiller diye karşılık verdi. Düşünebiliyor musunuz? Kuru ekmeğe muhtaç diyor muhalefet temsilcisi. Fakat iktidar temsilcisi Şahin Tin o zaman eğer kuru ekmek bulabiliyorsalar vatandaşlar demek ki karınları tok, aç değiller dedi. Bunları söyleyen iktidar partisinin temsilcisi. Ne denebilir ki? Hani e, bir laf vardır ya, tok açın halinden anlamaz diye hani bir söz vardır, bir atasözüdür bu. Tam biz şu anda onu yaşıyoruz. Gerçekten tok AK Partililer açın halinden anlamıyor mu yoksa? Ama aç AK Partililer de bunun farkında değiller. Peki ne olacak? Nereye varacağız? Nereye gidecek? İktidar Partisi'nin yanaşması, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı Devlet Bahçeli H D P'nin kapatılmasını talep etti, kapatılması gerektiğini. Peki kim Devlet Bahçeli? Önce ona bir bakalım. Biliyorsunuz tabii kim olduğunu ama bir de şu açıdan bakın. Geçtiğimiz günlerde organize suç örgütünün bir lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefet liderini, bir partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefet liderini ölümle tehdit etti. Öldürmekle, kazığa oturtmakla tehdit etti.
Ve Devlet Bahçeli o organize suç liderinin arkasına yer aldı ve dava arkadaşı olduğunu söyledi. Bu insan Devlet Bahçeli, organize suç örgütü liderini savunan bu adam H D P'yi terör örgütü olmakla suçluyor. Düşünebiliyor musunuz? Kapatılması gerektiğini söylüyor. Şimdi bir tarafta bir yanda organize suç örgütü lideri var Alaaddin Çakıcı. Diğer tarafta Selahattin Demirtaş içeride hapiste olan eş başkanı H D P'nin terörle işbirliği yapmakla suçlanıyor. Kapatılabilir. Eğer gerçekten elinizde somut delil varsa terörle, terör örgütüyle, ya P K K ile işbirliği yaptığına dair elinizde somut bir bilgi varsa kapatabilirsiniz. Kapatılabilir. Ama bununla ilgili somut bir bilgi, bir belge yok. Sadece bir takım söylemler var. Benzer söylemleri AK Partililerin de hem e, örgüt için hem de örgütün lideri Abdullah Öcalan var ya, onunla ilgili yap-, yaptıkları geçmişte bir takım açıklamalar var. Hatta çok da eskiye gitmeye gerek yok. Daha geçen sene yeri, yerel seçimler öncesi kırmızı bültenle Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan'ı Öcalan'ı televizyona kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarmıştı. Aynı tepkiyi o zaman M H P vermemişti. Neden Devlet Bahçeli gık dememişti? Hatta Abdullah Öcalan'ın yayınladığı mektubu da desteklemişti. Şimdi bir yanda terör örgütü, diğer yanda terör örgütünün siyasi ayağı olduğu iddia edilen H D P. H D P kapatılırsa ki altı milyon küsur oya sahip H D P, H D P seçmeni ne yapacak? Nereye gidecek? Düşünebiliyor musunuz? Kürtlerin siyasi temsilcisi mecliste o Kürtlere diyor ki Bahçeli aslında siyasi ayağını bırakın, siz gidin terör örgütüyle birlikte olun. Başka açıklaması yok. Bu başka bir anlamı var mı bunun? Devlet Bahçeli'nin amacı ne? Terör örgütüne zemin mi hazırlamak, yoksa bu işi Kürt sorunu, eğer bir sorun varsa, soru, bu sorunun adı Kürt sorunuysa, bu sorunun çözüm yeri parlamentoysa o zaman niye H D P'yi kapatmak gibi bir e, yola, bir yönteme başvurmaya çalışıyorlar? Hoş, kapatılacağını düşünmüyorum. O da ayrı mesele. Kapatılırsa AK Parti'nin, Erdoğan'ın karşısında bir düşmanı olmayacak. Şu anda bir rakibi, rakip olarak görüyor ve sürekli bunu kullanıyor. H D P'nin terörle işbirliği yaptığına dair. Olabilir. Gerçekten de H D P ile Kandil'in ya da terör örgütünün bir bağı olabilir. Dediğim gibi eğer bu bağı kanıtlayabiliyorsanız kapatın. Kapatılsın H D P, kapatılabilir. Ondan sonra H D P değil de M D P çıkabilir, Ş D P çıkabilir falan. Çünkü bunu geçmişte yaşadık, gördük. Aynı şekilde AK Parti ile ilgili de kapatma davaları olmuştu.
Hatta daha önceden Refah Partisi, Milli Selamet Partisi, Fazilet Partisi olarak birkaç kez kapatıldı ve isim değiştirdi, yeniden çıktı. Ve daha güçlenerek çıktı. Bugün AK Parti geldi. Belki de bunu amaçlıyorlar. H D P'yi kapatarak mazlum duruma düşmek, düşürmek istiyorlar. Belki de H D P'nin istediği de bu. Olamaz mı? Belki de H D P de istiyor. Kapatsınlar bizi, mazlum olalım, mazlum duruma düşelim. Tekrar örgüt, terör örgütü güçlensin, halk terör örgütünden medet umsun, tekrar kan dökülsün. Belki de bunu istiyor olabilirler mi diye sesli düşünüyorum ben. Nereye gidiyoruz? Pandemi zaten yeterince canımızı sıkmış. Zaten nefes alamıyoruz bu ülkede. Bir yanda koronavirüs pandemi koşulları, bir yanda ekonomik koşullar, öte yandan meclisteki bu tartışmalar, halkın halinden halkın ne çektiğini görmek istemeyen bir iktidar ve hiçbir işe yaramayan bir muhalefet. Çok bahtsız bir ülkede mi yaşıyoruz? Ne dersiniz?